Şuradan çıktı. Ha?
Yok şu.
Osmaniye'de bir otomobilin çarptığı bisikletli çocuk yaralandı. Otomobildeki çiftin çocuğu kurtarma telaşı ise kameralara yansıdı.
Bulur musunuz bir ya? Allah rızası için bir haber verin.
Tanıdığınız var mı?
Çocuğa nasıl haber verebilirim?
Edinilen bilgiye göre kaza Musa Şahin Bulvarı üzerinde bulunan Masal Park önünde meydana geldi. otuz dört N B dört yüz beş plakalı sürücüsü öğrenilemeyen otomobil Masal Park önünde seyir halindeyken bisikletiyle aniden yola çıkan çocuğa çarptı.
Tamam. İrfan haber verdin mi?
Verdim Mustafa'ya.
Şey babasına haber verin.
Babasını bulabilsem ben tamam.
Sen de git hadi.
Ben de
Çarpmanın etkisiyle bisikletin üzerinden savrulan çocuğa ilk müdahaleyi araçta bulunan aile yaptı. Çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ekipleri yönlendirildi.
Oldu.
Ay çocuk birden şu şuradan bodozla indi.
Tamam. Gamze sen dön, beni şu otopratiğin oradan al, tamam mı?
Nereden alayım?
Şuradan U dön.
Tamam hemen geliyorum. Gidiyoruz, sakin olun, çocuğa gidiyoruz. Tamam.
Kaza yerinde sağlık ekipleri tarafından çocuğa yapılan ilk müdahalenin ardından yaralı çocuk ambulansla Osmaniye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan çocuğun hayati tehlikesinin olmadığı öğrenilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Nasıl çarptı? Ya sanayide Muhammed Boyacı babası. Bulur musunuz bir ya? Allah rızası için bir haber verin.
Tanıdığınız var mı?
Çocuğa nasıl haber verebilirim? Kendi öyle diyor, Muhammed Hattat gibi bir şey diyor. Şuradan tutarsanız.
Gelin. Şeyi daha
Gel durumu.